27 Nisan Pazar. Hazreti Peygamber'in Konuşma Tarzı. O hiçbir söz söylemez ki yanında çok dikkatli bir gözetleyici olmasın. Allah Resulü konuşurken az sözle çok şey ifade ederek konuşurdu. Gerekmedikçe konuşmazdı. Sözü ağzında gevelemezdi. Bilakis konuşması açık ve netti. Konuşurken nezaketi elden bırakmaz ve muhatabına kırıcı bir tarzda hitap etmezdi. Teşbih ve kıyaslamalarla anlatmak istediklerini daha açık hale getirir ve anlattıklarının muhatabın zihninde daha kalıcı olmasını önemserdi. Peygamberimiz kendisine yöneltilen soruları cevaplarken muhatabın durumunu gözetir, onun ihtiyaç ve eksikliklerine göre cevap verirdi. Beden dilinin yerine göre konuşma yoluyla verilen mesajlardan daha güçlü olduğu gerçeğinden hareketle jest ve mimiklerini iletişimde etkili bir şekilde kullanırdı. Allah Resulü konuşurken muhatabının anlayış seviyesini dikkate alır ve kelimelerini ona göre seçerdi. O, ashabının yanında bir öğretmen, samimi bir arkadaş, ordusunun başında dirayetli bir komutan, hanımlarına karşı anlayışlı bir koca, çocuklarının yanında ise şefkatli bir baba olarak konuşurdu.